Birinci sırada Witcher 3 var. Üst adamı böyle yamulturlar kardeşim. Leleley, ya arkadaş bir oyunu 50 kere oynayıp sıkılmaz mı bir insan ya? Sıkılmıyorum lan işte. Her oynadığımda ayrı bir tat, ayrı bir keyif alıyorum. Her oynadığımda muazzam dünyası içerisinde kayboluyorum. Bu oyunda büyü var lan büyü. Yani başka açıklaması yok ki ya. Başka geldi mi aklıma. Star Wars seyretmeye 2000 yılında falan başladım. Bir numara Witcher 3. Ben Souls eşiğini en sonunda kırdım. Heyt be, işte bu be, tebrikler. Sağolun, teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay, lay. Lay, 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 lay. Lay, lay lay. İnsanlara eşlik etme görevi. Abi şu görevleri koymayın artık. En iğrenç görevler şu eşlik görevleri ya. Gerçek olması imkansız olsa da hoşlaştık hayalimden. Ya gerçek olabilirse diye ihtimal verdik hayalimden. Sokayım hayalime. Aldım oynadım ve saldım. Ama işte ah kullandık. Biz de Göstepe'yi seçtik. Takımımız Cambridge United. Takımımız Ankara Gücü'nü seçeceğiz. Hayır, hayır! Hayır, hayır ya! Hayır! Allah seni kahretmesin, bıçırsın. <Sessizlik> en filiki kullanmaya yetkin ismi. <Sessizlik> Ben seversem Starfield'i ben bu gibi. Ha şaka yapıyorum şaka. Hemen şey yapmayın. Oo egolu megolu demeyin şaka. Ben de müthiş yapıyorum. Bu sefer oyuna bok atmayacağım. Ya da atacağım. Belki dersi her şey koca bir yalandır. Belki de boş boş atıyorum. Ve saçlık mı boş olan deli gibi buluyoruz. Bak balkon kaçtı. Balkon kaçtı. Balkon girdin içeri. Balkon girdin içeri. Balkon vur artık. Balkon. Balkon. diyorum devamı gelecek